Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Geçen ben bu arada yine Berat'la da oynamıştım. Kaç sezonuydu? iki bin on yedi mi? Yok, iki bin on yedi değildir. iki bin on dokuz gibi hatırlıyorum. Şimdi bugün Ahmet'le birlikte Roblox oynayacağız. Araba kırma oyunu oynayacağız. Hadi geçelim. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte bu benim karakterim. Bu oyunun ikisi. Şimdi başlıyoruz.
Başladı.
Tamam arkadaşlar, geçtim. Şimdi ben unutuyorum bazen video çekmeyi. Bu yüzden e, daha fazla kastım. altı yüz on altı bin liram var. Şimdi arabalarımı tanıtayım. Sonra geçelim. Şimdiki en son aldığım araç bu. Bunu beş yüz doksan yedi bin almıştım ama daha fazla param var şu an. Bir zamanlar şu araçlardayken, bu araçlardayken, şimdi bu araçlardayız. Şimdi arkadaşlar on bin pound'u biriktir, pa, neydi? Ha, on bin pound partisi biriktirdikten sonra bura kaç? Row kaç? iki mi bir mi? Şunu kaldıralım. birmiş. Biz ikiye girmeliyiz. Tamam, ikiye girelim. Şimdi ilk alevden başlayalım. Bizi biraz yaksın, sıcaklanalım. Sonra buza da gireriz. Lan! Baka girdim. Hı, tamam. Açtık. Şimdi girdik. Yak aracımızı. Bir güzel tertemiz olsun. Ömrünün sonuna dek harika bir yolun var canım kardeşim. on bir bin kasıyoruz. on üç bin. on dört bin. Hayatımda bu kadar kasmamıştım. Ha, on dört bin sekiz yüz on yedi. Bir de araç kapattı. Yuh yani ya.
Başladı.
Tamam arkadaşlar. Ellerim gözüktüyse bir dahakine yansıtmayla yaparım. Ama yansıtamazsam kızmayın. Şöyle döneyim. Rob iki. Şimdi size bunları tanıtayım. Bu neydi hatırlamıyorum ki. Ha, sizi üstten kendinize çekiyor. Şu üstte bulunan o şey mıknatıs gibi. Çalıştırdığımızda beni çekmez. O yüzden ben yolun ortasında kalacağım. Çekiyor mu? Heh, tamam. Çekmez diye düşünüyorum.
Çekiyor mu? Yok çekmiyor. Ama aracımı çekerse tavana yapışır. Tavana yapış. Aha yapıştı. sekiz bin lira verdi. Üst taraf koptu. Üstü açık araba oldu. Yeni model üstü açık araba. Bu ne? Ha, aracın gözünden bakıyormuşuz. Diyorum o ne? Hı. Agera! Lan siz nasıl kasıyorsunuz ya? Nasıl kasıyorsunuz? Kaç? İki mi? Aynen. Tamam üçe girelim. He çok iyi abi bu. Ben bunu çok seviyorum abi. Abi ne formüleymişsin ya. Yallah! on birer. Aman on bir. Bu kaç alıyor? Oha.
Bir sesim çıkmadı. Ama şimdi çıktı. Arkadaşlar ben de çıktım. Tabii bu videoda.
Bu videoda yapabilirsek Ahmet'i de çıkartacağız.
Ama ben kendi tabletten yaptım. Abim kendi tablette beş yüzlerde, ben yetmişlerdeyim daha.
Hayır. Ne beş yüz? altı yüz elli iki bin beş yüz otuz iki.
Yok, ben daha yetmiş sekiz bindeyim.
Yine şuna bir... Anam merdiven! Yanlışlıkla merdivene girdim ya.
Merdiven.
Yes!
Ana yeni aracımız açıldı. Porsche'ymiş.
Porsche midir bilmiyorum. Hemen gidip bir bakalım. Oho çok sevdim. Arkasına hiç böyle benzer beklemiyorum.
Yuh.
yüz kırk dört basıyor. Toyota G T seksen altıymış. Tekrar. Oho egzozlara gel. Kaçtaydık? Dörtte miydik?
He dörtteydik. Baba herkes girdi lan dörde.
Hayır onlar üçe. Aha. Şey şey. E, yerlere matkap mı?
Matkap matkap.
Matkap mı? Ahmet bunlar.
Matkap matkap.
Ben çekme dayı. Tamam gireyim ben. Aha, on iki bin, on iki bin, on iki bin, on üç bin. on üç bin sekiz yüz dört aldık. Tamam on üç bin sekiz yüz dörtte bırakalım. Devam. Sıradaki araç yedi yüz yirmi beş binde çıkıyor.
Arkadaşlar pardon, az önce elim kaydı.
Arkadaşlar sizin için iki tane daha araba çıkartalım. Diğerini bir like gelirse ikinci bölümde çıkartırız. Bu ne?
İki tane araba çıkarttıktan sonra da kapışmalara gireceğiz.
Açılsın. Aha diken. Ya hiç sevmiyorum bunu. Ben niye girdiysem. Abi dümdüz durma mal araç.
Ana ölmedim.
Arkadaşlar iki tane araç çıkaralım. Şey yapacağız. Kapışmalara katılacağız. Eğer aracı oradan nedir adım yan olsaydı aracın içinden çiviler geçiyor. Rov birden değil. Rov iki mi? Aynen Rov iki.
Tamam. Bunun beşindeydik. Tamam arkadaşlar tekrar girelim. Tamam.
Hem bu orman çukuru biliyorum.
Şimdi ben ondan mecbur açın. Hayır.
Evet.
Tamam on üç bin. Çok iyi. Ben en fazla sevdiklerim arasında bu da var. Böyle dış dış iş iş. Beyni sağ. Oha trilyonu var adamın. Aha şu birinciye bakın. Pa parası trilyonlarda.
Arkadaşlar biz biraz kazalım. Sonra tekrar geleceğiz. Evet arkadaşlar yine geldik.
Ya Ahmet daha bir şey kasma. Hayır.
Olamaz. Oyundan attı.
Hep de böyle oluyor ya.
Oyundan attı.
Dur aklat.
Arkadaşlar bizi atmıştı. Şimdi yeniden girdik. Kapışmalara mı katılacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi şu altta bildiğiniz üzere şey var.
Oyunu sonlandırma.
Helikoptere gidip size bayağı para veriyor. Ben Haziran ayında binle, binlerde bir Robux alıp e, üç yüz Robux, üç yüz elli Robux aynen. Onu al, alacağım. Sizler için o parayla oraya alacağım ama yetişme ihtimalim yüzde sıfır. Neyse çıkalım. Ee, ben bu arada çok seviyorum Toyota'yı. Artık Toyota aslanı oldum ya. Aslanı bağımlı. Arkadaşlar bir şeye bakmalıyım acil. Ee, şu polis aracı nerede çıkıyor? Oha!
Hı.
Ben nerelere gitmişim? Aha! Ya hayır! bir nokta yedi milyonda. bir nokta yedi milyonda çıkıyor ya. Ben neredeymiş? Hayır ben bunları geçtim. Bunu, ha. Bu araçtan sonra en sevmediğim araç çıkıyor. Sonra sekiz. Arkadaşlar bu, bu aracın hmm, bunu bir sayalım, bunu alamayabilirim. Pahalı çünkü. Sizler için sonraki videoda hem bunu hem de bunu alacağım. Söz veriyorum. Order ne? Neyse onu boş ver. Alırım ben sonra. Oo sevdim abi aracı.
Tamam. Seçelim aracımızı. Bom. Tamam.
Lan kapışmaları ne zaman gideceğiz?
Bir de şunu kapışmalara birazdan girelim. Arkadaşlar biz hemen gidiyoruz. Kasalım geliyorum. Oha Dera.
Gıcık ben. Abim bir tane atladı. Ben açtım yine.
Ha, kapatır mısın canım?
Hayır hayır. Bana ne?
Aa ya yanlış fark ettim aracı. Dedim ki aşağı gider araç.
Oley.
Tam şu lambaların oraya park et. Tamam. Açalım. Açıl susam. Daha demin bok mu oldu?
on dört bin.
Ho! Dedim işte arkadaşlar. Ana! Şapkam dışarıdan gözüküyor. Çaktırmayın. yedi yüz yirmi beş binde yeni aracımızı çıkarttık.
Bulutlu ya.
Arkadaşlar bu oyunda Robux'um geldiği zaman para da alacağım sizler için. Bu arada süreyim mi lan?
Sür lan sür.
Tamam arkadaşlar bir de şimdi şuradan yedi yüz elli bine bir gelelim. yedi yüz elli binde kapatırız. Ama kapatırız diyorum, kapışmalara gireriz. Ee, yallah.
Arkadaşlar biz biraz kasalım. Geliyoruz. Ya da şu şeyi de yapalım ondan sonra.
Ama
Gidiyor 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 gidiyor. Aracıma dayanamam ki ben. Kaç basıyor lan? Altı kapatsana. Kaç bastığını göremediler.
ha bu mu?
Hmm.
Tamam kapat. Arabaydan bir bakayım bakayım.
Arkadaşlar şimdi biz bir kapatak.
Arabaya bak.
Sonra geri şey yaparız. Arkadaşlar yanmıştık. Çok sıcaklanmıştık. Şimdi serinliyoruz Rov birde. Buzdan. Ama boğaz verir.
Tırrrr oluyor ya, gıcık ediyor beni.
Atlasana bir yerin donsun.
Tamam. Ya hak. Anam kellem dondu. Tepim kaydı. Ana bacakla bacağım koptu lan. Kellem gitti. Iy, acı verici durum.
<laughs>
<laughs> O abi üç bin.
Tamam arkadaşlar biz biraz kasalım. Evet arkadaşlar şimdi kapışmalar gidiyoruz.
Daha demin öyle, şimdi kapışmalar, şimdi ara. Ha tamam buradaymış. Ya hak. Bende bir tek bu var. Ha şimdi bu hmm, tamam. Ben zaten bu, bu parayı alacağım. iki nokta beş milyon alacağım. Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz gidelim, haber veririz. Arkadaşlar şimdi şey olduk. Ana şapkamız yok. Lan dealership'e girsene.
Ha tamam, şimdi geldi. yirmi bekliyordum. Tamam. Yine atacak sandım. İki kere attı. Hayır! Bitti mi? Ha tamam, daha dört dakika daha varmış. Yoksa size gösteremeyecektim. Ka sataşma, sataşma ama yok, seni öldürmeyeyim.
Lan öldürsene, niye öldürmedin?
Yo! Ya Allah! Ya Allah!
Baksana sırada kaçıncısın?
Ya da beşinciymiş. Bir kişiyi pat... Oha!
O sen dört yüze anca anca yetişirsin lan.
Hayır hayır. Hiç yetişemem ben. Şu liderin kaç şeyi var söyleyeyim mi?
Kaç?
Ee, kile.
Hmm, kaç?
Beş.
Yuh. Ana taş geldim.
<clears throat> Lan ben atıyorum, ben patlıyorum. Öldüm öldüm. Daha niye sataşıyorum? Ha ikinci sıradaymış. Parsı bir an önce iki bin beş yüz yapmak istiyorum.
Baksana sıralamada kaçıncısın?
iki bin beş yüzden yirmi beş bin.
Lan sıralamada kaç?
Ha dörde çıkmışım. Ama ben lideri her yere geçerim.
Ama dördüncü değildir.
Ama arkadaşlar bir, bundan sonra bir üç elde kapışma oynayalım, sonra Ahmet oynar.
Hayır lan iki benim elim ağrıdı.
Tamam iki olsun.
Bundan sonra bir tane daha oyna.
<clears throat>
Ondan sonra ben geçeyim. Çünkü elim felaket ağrıdı.
Tamam.
Kamerayı tutmaktan ya. De o kadar ağır ki. Yok kapı yağdı bile on bir bin alıyorsun ya.
Alırım ben, alıcıyımdır. Ne oldu lan trollen? Lafımı geri çekiyorum. Aha şimdi veriyorum. Düzelme düzelme istemiyorum. Ne oldu troll? Alamadı mı? Hah almışım. Korktum. O benim lazım o. Kullanamadım adam akıllı da. Aa kullandım. Yo, on sekiz bin. Araç yandı. yirmi bin yaptık. Ya araç sekiz yüz otuz sekiz bin oldu lan. Yavaş. Yerle bir yaş. Araç hala dayanıyor. Dayanma istemiyorum.
Kukudu kim ya? Ha, K K D U on altı. Ne oldu lan? Şimdi ben trollendim. Ho! Bir kişi daha patlattım. Dört kişi patlattım. Yallah. Bunu da ters döndürdüm.
Sana yeni araç kilidi geldi mi?
Yok gelmedi daha. Ama bundan sonra bir maç daha yapsam muhtemelen gelir. Maç yapmasam başka bir şeylerde çalışsam da gelir.
Bir baksana dealership'e geldi mi?
<laughs> Bunu da patlattım.
Tam da dealership'e bak.
Yok oğlum. elli sekizde gelmiyor ki. Kaçtayım? Lan nasıl üçteyim? Şuradan bana para gelmesini istiyorum. Lider birinci olunca isimleriniz yandığı zaman size ayrı ayrı paralar veriyor. Pound veriyor. Pound diyorum şurada hep. Part veriyor. Şimdi mahvoldunuz siz. Gelen lan. O ölmüş. Onunla işim yok. Şu araçtan çekeceğim var. Heh, bana rüyanda vurursun.
Sekiz sekiz bin yüz on yedi onuncu olacak. Lan benim elim iyice ağrıdı. Bu yarışmada bırakacağım.
Tamam be. Arkadaşlar yarışma bitti. Paramız bize geldi. Ama arabamız bize geldi. dokuz yüz sekiz bir milyona yaklaştık. bir milyona yaklaştık sizler için. Hepsi sizler için de bir milyona yaklaştık. Hani ben? La ben niye yokum? O kadar emek, emek verdim. beş kişiyi öldürmüşüm. Oo, verdi verdi verdi. Yok vermemiş.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Evet arkadaşlar tekrar başladık. Bu sefer Ahmet oynuyor. Victor oldu. Tamam şimdi benim benim tabletimden oynuyor. Sonra o kendi tabletiyle oynayacak. Victor Juggernaut'ımız seçememiş.
Arkadaşlar ben kendi tabletimden oynayınca Juggernaut olmuştu. Juggernaut oyundan çıktı. O yüzden Juggernaut oynayamadık.
Hehe.
Nerede Juggernaut? Buradaymış. Aa, iyi bir araç seçmiş. Önde şey var.
Ben Juggernaut'u hiç sevmiyorum ya. Seviyorum da bunun ya çok zor hallediliyor.
Nerede lan? He.
Geçen havalimanında ben bununla yapmıştım.
Hmm.
Son müdahaleyi ben yaptım. Düşüyordu.
Ön tekerlekleri şey olmuştu.
Mal!
Sonra hızlı bir tane araçla e, Honda mıydı neydi? Öyle bir araçla bir vur, bir vurdum suya düştü ki ben de düştüm.
Mal Juggernaut. Ana kafam gitti. Respawnlayacağım.
Arkadaşlar Ahmet'le ben bu oyunda bile ikiziz ya.
Evet. Lan. Üçüncü müymüş? Lan kapan. Mal şey. Nerede lan Juggernaut?
Ahmet konuşmalarınıza dikkat et. Ben öyle derken sen diyordun konuşmalarına dikkat et.
Ya bu da.
Ho.
Sen sen konuşmalarına dikkat ediyorsun.
Ben bir tane ağzından kaçırdım videoda.
Bak videonun içinde video diyorum ya.
Ha, Juggernaut'a bak, ağır çekimde gidiyor.
Ağır çekim dedin ya.
Hayır, daha demin ağır çekimde yürüdü. Ha bu.
Hayır ağır çekim dedin ya az önce.
Evet.
Fail break çekesim geldi.
Fail Breaks ne lan?
Onu bilmiyor musun lan fail break? Araba oynuyor.
Fail Breaks.
Ana! Şeyini çıkardım. Lastiğine vurdum, lastiği çıktı.
Oğlum Fail Breaks neydi? Hatırlamıyorum.
Hani gaza bas, frene basamıyordu, uçuyordun.
Ha şey mi? Tamam tamam. Şimdi anladım Fail Breaks'in ne olduğunu.
Şimdi mi anlıyorsun anca? Lan Philip yaptım anne. Şunu kapat. Arkadaşlar yeni güncelleme çok kötü oldu. Bakın bunu kapatıyorsunuz bu oluyor.
Bak aa, şu üsttekiler keşke olmasaydı. Birini kapatıyorsunuz, biri geliyor.
Anam Juggernaut ne yaptın babana?
Güncel güncelleme <laughs> babana. on dokuz dakikadır video çekiyoruz.
Gel lan. Ana dört bin. Ben bile kendi tabletimde dört bin çalamadım.
Abi ben kendi tabletinde iki bin bin alarken ben dört bin on altı bin alıyorum.
Lan yeni aracın kilidini mi açtım?
Açtın mı?
Galiba evet.
Yok açmadın. Ben bilirim.
Bir dakika dealership'e bak. İyi.
Ahmet'im
Ha dokuz yüz altmış beşte açılıyormuş. Bizim kaç liramız var? Ha elli lira daha lazım. O zaman ben kasarım. Hızlı olur. Bir tane daha yapar.
elli bin lira. elli bin lira Ahmet.
elli bin.
Tamam kazandınız.
Oraya kazandık. Bakın zıplıyorum. Şurada öne çekildim.
Ne? Al. Görürsünüz artık, boş verin. Ha. Ya.
Kaçıncı?
Anam!
Ona iki tane.
Birinci yapmışım abimi.
<laughs> Birinci yapmışım abi. Arkadaşlar şimdi abi kendi tabletinden oynasın. Bir yirmi beş yirmi altı dakikalık bir video yapalım.
Yok ben burayı seçeceğim. Dur bekle.
Neyse.
Yok ben burayı daha çok seviyorum ya. Orayı sevmiyorum. Orada boşluk var.
Hayır hep düşüyorum. Ben de orayı seveyim. Aa, ben burada bir ara oynadım da yarımdan yarımdan oynama, oynamaymış.
Gel
Arkadaşlar ben böyle tutuyorum.
Orası geliyor, bir tane daha tokat atarsam insana. Ee, hiç kimse yok mu?
Lan kafanı biraz eğer misin? Gözün gözüküyor.
Tamam. Kalkanın geçti mi adam? Geçmiş.
Çok az kaldı. dokuz yüz altmış iki bindeyiz. dokuz yüz altmış beş bin istiyor. Şimdi birine daha vurursan sen malsın ama yine kaçırdım.
Ah,
Sen delisin. O kadar kötü. Ben ne yapıyorum?
adam vuracağım. Neredesin? Ana!
Ha, şansına bak.
Onu öldürmeyeceğim.
Delisin.
Olamaz.
Ha, kullanamadan öldü. Kolun gözükmesin canım.
Bir dakika. Gerçekten. Olamaz. altmış iki binde.
altmış üç binde.
Hayır altmış iki. altmış üç bin değil altmış beş binde geliyor. Lütfen adama tokat atayım bir tane daha. Tokat kötü bir laf değil. Tokat tokat tokat. Aha tamam yakaladım. Boom! Bir
Gel, geldi, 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 geldi.
Arkadaşlar bir dahaki videoda açacağımız dediğimiz iki aracı bu videoda açtık. Bahsi yerinde tutamadık yani. Ama
bir nokta iki milyon istiyor diğeri.
bir nokta iki milyon mu? Yuh. Ha, gebert. Aracını yaktım. Onunla daha bir işim yok. Bunun da aracı yanmış. Senin...
Ahmet şahlanıyor. Ahmet Tarık Karaca şovunda. Ahmet o şey var.
Bana ne? Varsa vardı.
Kullandı. Canı gitmedi. Kullandı, işlemedi Ahmet'i.
Bana işlemez. Ben işlemeyenciyim. Onu orada bıraktım çünkü yazık oluyordu. Bunu burada geberteceğim. Olamaz.
Aralarından geçiyor. Yan, ikisi de yanmış, aralarından geçiyor.
Of.
Kalkanlıydı o, kalkanlıydı.
Olamaz. Yok Hakan'ı kullanmamıştı ki.
Kullanmamış mıydı?
Yok. Spamladım of. Bayağı jantlara gel.
Jump diyor ya.
Jant o jant.
Bir zamanlar daha ilk araçlarımız vardı bir zamanlar.
Baba! Orada durmayacaktım.
Şimdi oldu.
Babam!
Bir milyara çıkıyor. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar Ahmet bu sefer de şeyi kullanamadı. Testereyi kullanamadı. Birinde diğerinin birini, diğerinde diğerini kullanamıyor. Şimdi taş, taşı kullanamazsın. Aa bak kullanamazsın dedim ben sana.
Taş, taş bir işe yaramıyor.
Ben de yarıyor. Oho!
Kakınat ne ya? Kakınat.
Patlattın.
Kakınat. Bilmiyorum.
Değil mi o? Aynen. Öndeki araca taktı kafayı.
Senin ömrünün bitene kadar peşini bırakmayacağım dedim ki bıraktım.
Oho! Bir Ahmet, bir milyon parayı bulmuşsun.
Anam nitro nitro. Bulmuşum.
Bulmuşsun bir milyonu.
Anam ne vuruyorsun lan?
Haha diye kemik sesi çıktı. bir nokta iki milyon param var.
Ee yeni araç ne zaman gelecek? Bir nokta kaçta geliyordu?
Aa, o sende bir nokta sıfır iki iki milyon var.
Boom!
O bir nokta iki milyon istiyor.
Oho bizim daha çok var değil mi ona işimiz?
Yani bizim biraz daha var. Sakın bana ondan sonra ha bu minibüs geliyor deme.
İnşallah gelir.
Hayır. O gelirse satmam. Şaka yaptım.
Aha.
Bana Mercedes gelsin bana yeter. Mercedes gelsin yeter. Aslında var ya kolay kolay kastık.
Aldım.
Şey kolay kasıyoruz. Şunu kolay kastık.
Mal.
Heh.
Kullanamadım.
Bunu da kullanamadın.
Olamaz. Bakayım kaçta geliyormuş. Bu geliyor.
Hayır.
<laughs>
Ondan sonra da Ahmet'ten sevmediğim var. Aa, Ford Focus mudur? Nedir o? Aa abi çok az kaldı. En sevdiğim araca çok az kaldı. Ne oluyor lan, dalga mı çok gidiyorum?
Şunları kapat lan. Sıkıldım onlardan.
Şey bilgisayar falan alayım. Forza Horizon dördü oynayacağım. Gerçi var da yükleyemiyorum.
Anam ya kalkanı varmış.
Arkadaşlar yeniden geldim, su içip şaka yaptım. Saçımı düzelttim. Gözüme geliyordu. Vur ona bir tane. Ölsün gitsin.
Chicken yaptım o an.
Ciginat ne? Ciginat. Ciginat.
Chicken değil mi o ya?
Ciginat değil mi?
Sen kendi aracına yapmışsın.
Aman.
Oho, on dokuz bin ne ara kastın?
Ben kasarım.
Kasıcısındır.
Dur şimdi. bir nokta iki mi? Bizim kaçımız var?
Bizim bir nokta sıfır yedi M.
bir nokta iki mi?
Bizde sıfır yedi M var. O tam iki M istiyor.
O sıfır iki M mi istiyor?
Hayır, o tam iki M. Sıfırda sıfır yok arasında. Tam sıfır iki M. Aman o sadece iki M.
iki iki M mi?
Lan bir sus ya. Anlarsın ne oldu. Dakika gittikçe azalıyor. Dakika gittikçe azalıyor. Lan ne bitmez elmiş bu da.
Pum. Adam yazık oldu. Öl. Arkadaşlar bak Dodo yeniden oynadığı için vuramadım onu.
Aa, bu ne ya? Ha, o şey araçmış. Bana gelmedi.
Ve bitti.
Kim kazandı bu, bu adam?
Kuku tuku tuku.
Kaçıncı?
Şuradaki birinci sıradık geldi arkadaşlar.
Ha. Evet, birinci sıradaki adam kazanmış. Allah'ım, onun bile polis arabası yok. Bu adam, bu adam, bu adam.
E biz var mıyız?
Ahmet yok.
Ben biz var mıyız? Yok biz üçüncü. Ben aldım arabayı. Lütfen aldım be.
Yok oğlum, daha nasıl arayacaksın? Arkadaşlar kapatıp geliyoruz.
Dur aç.
Açtım.
Arkadaşlar biz günde iki video atıyoruz. Ee, şey um, bu video bu kadar olsun. İkinci videoda bir dakika geçmeyecek gelecek.